Merhabalar arkadaşlar. Bugün de sizlerle Smart yazılımı inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle Smart yazılımının biz e, bir verilerine bakalım. E, Son durumuna bakalım. Finanslarına bakalım. Kazançlarına bakalım. iki bin dokuzda, iki bin yirmide ne yapmış? iki bin yirmi dokuzuncu ayın sonra bilançosu sekiz nokta sıfır üç gelmiş çeyrek. Net satışlar yıllandırmış yirmi dokuz. Pandemi dönemi olmasına rağmen iyi, iyi bir fiyat. Şu anda tabii çok tatmin edici bir fiyat değil ama öz kaynaklarına bakalım. Öz kaynakları da hemen hemen iyi. Öz kaynakları güzel. Brüt karına bakalım, altmış dokuz gelmiş. Çok iyi gelmiş iki bin yirmi, iki bin yirmi dokuzuncu son çeyrekte büyük ihtimalle e, hemen hemen bununla eşdeğer gelir. Eşdeğer gelirse öz sermaye karlılığı yüzde on gelmiş. Yani e, fena değil. Hissenin diğer piyasa değerine bakalım. sekiz doksan üç. Piyasa değeri iki yüz seksen dört. Piyasa değeri de her yıl artmış. Bakın son öbürleri zaten vermiyor. Ama geneli artmış. Yani arkadaşlar Smart yazılım ee, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tabii şunu da göstermedik. Bir saniye. Bunu da gösterelim. Tabii arkadaşlar sizin de zamanından çalıyoruz ama bunu göstermek zorundayız. Yasal uyarı. Burada anlatılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al sat tut tavsiyesi verilmemektedir. İlk önce onu söyleyelim. Uzun vadede e, Smart yazılım iyi yerlere gelecektir. Ben burada bir grafik yaptım. Grafikte şimdi Smart yazılım bugün kaçta kapattı? sekiz yetmiş beşte kapattı. Evet, sekiz yetmiş beşte kapattı bugün. Güzel yerde kapattı aslında. Ee, burada güzel mumlar da vardı. Burada iyi mumlar. Burada bir yarım yapmış. Burada e, zaten bitirmiş. Ondan sonra düşüş başlamış. Tabii bu bunun e, e, kaça kadar gelmiş en son? E, yirmi iki Aralık'ta dokuz yüz doksan dokuza kadar gelmiş. on lirayı on liraya kadar gelmiş. Evet, hemen hemen on liraya kadar gelmiş. Oradan aşağıya dönmüş. Şimdi bakalım. E, ben burada çizgiyi çizdim. Şurası altlara gelebilecek ilk önce nereye kadar gelebilir? yedi e, yedi doksan üçlere kadar, yedi doksanlara kadar gelebilir bu hisse. yedi doksan, yedi seksenlere kadar aşağıda direnci var. Oraya kadar inebilir. Oraya kadar inerse korkulacak bir şey yok. Ama oradan aşağısı artık hisseyi sata sat sinyali veriyordur. Buralardan alan olursa tabii buralardan al, almak alttan eğer elinizde varsa hisse dokuzlarda aldıysanız buralardan e, alım fırsatı verecektir. Şu anda da alım fırsatı. Ama e, Biraz daha düşebilir pazartesi günü. Biraz daha düşebilir. En son düşeceği yer dediğim gibi sekiz, yedi doksanlar, yedi doksanlara kadar. Elinizde bir miktar bulunsun. Altlardan alın her zaman için. Yukarıda direncimiz yukarıda direncimiz on elliler. on ellileri geçtiği takdirde daha da iyi yerlere gelecektir. Burada ilk önce sekiz yetmiş beşten e, önce e, dokuz kırk dördümüz var burada. E, birinci direncimiz. dokuz kırk dört çok önemli bir direnç. Buraya geçtiği takdirde yukarıdaki direncimizi, yani on ellilik hemen hemen yani on elli, on elli dört rakamlar takılmayalım arkadaşlar. Küsuratları söyleme. on ellilik direnci de geçtiği takdirde ben yukarıda on birler, on birlerde en büyük direnç ve e, finish olarak da on iki seksen iki olarak görüyorum bu hisseyi. Tabi arkadaşlar şimdi hisseler düşerken almak her zaman mantıklıdır. Şimdi e, borsada e, yatırım yaparken her zaman için ilk önce hisse düşerken alacaksınız. Yani bir hisse çıkmışsa iki, üç, dört, beş tavan yaptıysa o hissenin peşinden gitmeye gerek yok. O hisseyi izlemeye alın. Bekleyin. İlla ki fırsat verecektir. Bekleyin, bir kere düştü. O illaki bir kere daha düşer. Yani direkt girmeyelim. Ha, beşinci tavan yaptı, altıncı tavan da yapar. Öyle bir mantıkla girmeyelim. İlk önce e, bakalım gelirlerine, kap haberi var mı? Gelirleri nasıl? Halk yatırımın skor kartından siz de inceleyebilirsiniz. Biz burada arkadaşlar biz burada borsa eğitimi veriyoruz. Yani ben nacizane yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlara. Ee, buradan e, beğeni atın, e, yorum yazın. Yardımcı olmaya çalışıyorum genelde. Elimden geldiğince. Şimdi e, videolarımız var. Mesela biz bir ay önce, iki hafta önce mi ne Goodyear attık. Mesela izlenmedi. Yani bunu izleyenler olsaydı şu anda kârdalardı. Yani biz onu yedi seksenlerde atmıştık, yedi altmışlarda atmıştık. Şu anda sekiz lira, dokuz liraya kadar dayandı. Ee, Goodyear'ı oradan da izleyebilirsiniz. Benim hissemi bu kartlarda yukarıda e, ben onu size vereceğim. Oradan izleyebilirsiniz kartlar bölümünde veya son e, son e, bitiş ekranında da Goodyear'ı izleyebilirsiniz. Yani Goodyear hissesi, e, Bucim hissesi, bunları e, bakabilirsiniz. Dediğim gibi yani hisseyi zamanında almak önemli. Şimdi Smart yazılıma gelince Smart yazılımda çok iyi yerlere gelecek. Yani şu anda dediğim gibi biraz daha bekleyelim. Tam otursun hisse. E, pazartesi belki yedi doksanlara kadar dediğim gibi burada e, sekiz yetmiş beş belki sekiz kırklara kadar gelebilir. En kötüsü de e, dediğim gibi yedi doksanlar, yedi seksenler. Yani hemen hemen yedi doksan, evet yedi seksen, yedi doksanlara kadar, yedi doksan beşlere kadar inecektir. Oradan tekrardan yukarı çıkacaktır. Yani Hisse şu anda e, kar ediyor, ediyor ama son bilançoyu da görmek lazım. E tabi son bilançoyu görene kadar da yükselecek bu. E, çünkü daha önceden gördükleri için arkadaşlar borsada e, her zaman beklentiyi alır. Herkes beklentiyi alır. Beklenti olduktan sonra düşüşe geçer. Yani şu anda bu buraya kadar çıktı mesela on liraya kadar. on liraya tam geçemedi. Direnci takıldı. Oradan döndü. Yani burada e, şu an düzeltme yapıyor. Düzeltmesini yaptı. Çok iyi yerlere geldi mesela. Burada güzel yerlere de geldi. Buradan alım olabilir. Yani bu yukarıda aldıysanız buradan da alabilirsiniz. Yani ekleme yapabilirsiniz. Yani bu hisse yine e, benim dediğim gibi uzun vadede iyi yerlere gelecek. on iki lirayı görecektir uzun vadede en az bir iki ay. Şubat, Mart gibi on iki lira daha da yukarıları görecektir. Yani borsada sabır önemli arkadaşlar. Bir hisseyi aldığın zaman sabır edeceksiniz. En az beş günde on günde yükselen hisseler zaten illaki çabuk düşer. Şelale düşüşü yapar. Yani onun için bir ay en az en az bir ay, kural zaten yirmi gündür. yirmi günden sonra kırk gündür. kırk gün beklenir hissede. Hissede bir kıpırdama varsa zaten yukarı yönlü o hisse iyi bir hissedir. Şimdi arkadaşlar abone olmanızı istiyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Videolarımızda dediğim gibi burada Goodyear'ı paylaştım. E, Teleman var. Yani onların hepsini paylaştım. Kartlarımda var onlar. İzleyin. E, Bakın. Onayı verin. Yani iyi günler diliyorum. İyi akşamlar.